Yat aşağı. Ha, hiçbir şey yaramıyorsun. Anladım. Anladım, gerçekten süpermiş. Çok sevdim ya. Mükemmel oyun gerçekten. Ya karpuz alacağız ya da oradaki çarkı, çarkı alacağız. İkisinden birini almak lazım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu! Koyayım buradaymış ya bu. <laughs> Ya gerçekten ne kadar gerizekalıyım ya. Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bugün Granny için son gün. Çünkü kendisinin bu videoda son kez göreceksiniz. O bakışları olsun. O dişleri olsun. Elindeki sopası olsun. Bunlar için hepsi artık son bulacak. Bundan sonra Granny denen bir şey olmayacak. Bugün Granny'nin içinden geçmek için buradayım. Biliyorum hala V R korku oyunu istediğinizin farkındayım ama gerçekten... <laughs> Neyse şimdi o konuya girmeyeceğim. O konuyu boş verin. Tamam mı? Şimdi o gelecek, hiç merak etmeyin. Öncesinde ben bu kadının işini bitirmeden rahat edemeyeceğim. Eğer ben bu kadını yenmezsem başka şekilde video çekemeyeceğim. Ya da başka oyun videosunu çekemeyeceğim. Ya da canlı yayın yapamayacağım. Çünkü benim artık baş düşmanım karşınızda. Beni zamanında o kadar bağırttı ki gerçekten şimdi ben onu bağırtacağım. Bu cümle biraz yanlış oldu ama anladınız. Neyse. Kardeş oyuna başlayalım artık, boş yapmanın vakti. Şimdi bugün Granny için son gün geldiğine göre öncesinde su içeceğim. Teyzeciğim yapacak hiçbir şey yok. Demek ki senin kaderin buraya kadarmış. Beni iki video boyunca yenmeyi başardı ama bu sefer kartlar benim elimde. Yani bu sefer kaçışın yok. Yani saat sabahın beşinde bu videoyu çekiyorsam emin ol şu anda bu motivasyonla kalktım ve video başına geçtim. Haberin olsun kardeş. İlk başta yapacağımız şey o kadar belli ki gidip şunu alacağız. Tamam mı? Bunu aldıktan sonra eh, kardeş Granny birazdan zaten buraya gelecek. O yüzden çık bakalım şimdiden. Bak şimdi bilerek burada ses yapacağız. Burada Granny'yi buraya alacağız. Ondan sonra buradaki şeyi bulacağız. Bu ne işe yarıyordu ki? Chain cutter'mış. What I'm gonna do with chain cutter bitch. Granny oradan geleceksin sen. Sen oradan gelirken ben de şu kitabı alacağım. Granny speedrun yapacağım arkadaşlar bu arada. Winch handle. Bu neymiş lan böyle? Oyunun şeyi çok güzel bu arada. Her defasında eşyalar random olduğu için şey oluyor. Hani ezberleyemiyorsun da bu arada. Ezberlemeye çalıştığın zaman ve geldi Granny'miz. O buraya gelirken biz de şurada onu döndürsek mi yoksa şuraya mı girsek? Ya döndürmeyeceğim, bunu buraya koyacağım. Bu niye buraya konulmuyor acaba? Granny gelme. Kitabı koyamadım. Allah'ın cezası, bir dur kitabı koyayım la. La bir kitabı koyayım la, bir dur la. La kardeş bir dur la. Buraya gelecek misin gelmeyecek misin gibi gözüküyor. Burada tedimiz var. Burada shotgun partımız var. Güzelmiş bak, burasını beğendim. Neneciğim gelme. Gelme etme eyleme. Hiç gerek yok gerçekten o, e, o kadar ezberledim ki artık oyunu. Beni yakalamam imkansız gibi bir şey. Gerçekten imkansız. Yani şu oyunu o kadar çok saatimi verdim ki artık beni bulamayacaksın. Burada gazoline can'imiz varmış. Hemen tanrım yine buraya gelecek. Ola bu kadından bıkmışımdır ha. Burası dünyanın en boş yeri. Şurada ses yapacağız. Granny'yi buraya götüreceğiz. Bakın arkadaşlar burada bir trick var şimdi. Bak görüyor musunuz? Bunu yaparsanız Granny şey yapıyormuş. Buraya gidiyormuş. O yüzden bolca eğer Granny sizi yakalayacaksa şu hareketi yapmanız lazım. Evet böyle yapmanız lazım moruk. Şimdi Granny oraya gidecek. Biz de çıkacağız buradan. Oraya giderken biz de şey yapacağız. Kitabı koyacağız. Bu kitabı koymamız lazım bu sefer. Anladınız mı acaba? Bu trap niye ters dönmüş? Kitabı yerine koyup şey yapacağız. Örümcek Granny'yi serbest bırakacağız da bu nasıl yapılıyordu anasını satayım.
Ha, önce şurasını mı açmam lazım? Ondan sonra buraya örümcek Granny'nin şeyini koyacağız. Ondan sonra örümcek Granny şey yapacak şimdi. Serbest kalacak. O sırada biz de üst kata bakalım. Üst katta ne varmış acaba? Hmm, burada kritik her şeyimiz var. Burada saklanma yerimiz var. Artık o kadar çok ezberledim ki gerçekten bu sefer Granny beni yenme ihtimali yüzde bir falan bu arada. Bakın gerçekten böyle. <clears throat> Hatta şöyle yapacağız. Bu videoda ben Granny'yi yenemezsem bana yorumlarda bir ceza verin. Video olur, her şey olur, fark etmez. V R Chat Challenge olur. Hani illa bir korku oyunu olur, onu oynarım mesela, fark etmez. Ama bu videoda bu Granny'yi yeneceğim. O yüzden boşuna yazmayın. Büyük ihtimal yenmiş olacağım yani, haberiniz olsun kardeş. O yüzden hiçbir şey boşuna yazma. Ya zaten yenmiş olacağım. Bu gerizekalı aşağı gidene kadar ben de burada bekleyeceğim değil mi şimdi? Başka bir çaremiz yok gibi. Biraz daha su içeceğim. Easy easy, tamam tamam. Buradan aşağı ineceğim kardeş. Nereden buldun beni acaba, çok merak ediyorum şu an. Şunu şuraya koyalım. Bu arada Granny geliyor mu? Geliyor büyük ihtimal. Ama nereden geliyor? Gel bakalım kardeş. Nasıl gelmiyorsun lan? Buraya gelmeyecek misin gerçekten? Baksana şuna. Yoksa Granny artık daha mı zeki? Hiç sanmıyorum bu gerçekten. Ne kadar zeki olabilirsin ki? Gördüm en salak kadınsın. Shotgun Part'ın burada ne işi var? Buraya girersek Granny bizi görüyor mu acaba? Çok merak ettiğim için yapacağım. Sadece merak ettiğim için buraya gireceğim. Granny'nin bizi görüp görmediğini merak ettim. Bakalım gerçekten beni görüyor mu burada? Görmüyor gibi sanki. E bayağı iyiymiş o zaman. Ben bunun için saklanmayı bilmiyordum mesela. Kimse de bana gelip bunu söylemedi. Granny de Granny. Artık senin için son günlerin Granny, haberin olsun moruk. Son günlerini yaşıyorsun ha kardeş, haberin olsun. Vallahi son günlerin ha. Şaka yaptım sanıyorsan yapmıyorum ben şaka falan. Yok öyle bir şey. Niye şaka yapayım kardeş? Vallahi son günlerin. Burada bir painting parçamız daha varmış, onu da götüreyim. Hazır buraya kadar gelmişken her şeyi götüreceğim. Ve oyuna şöyle bir taktik yapacağım bu arada. Söylemeyi unuttum. Bu arada ağzı sıçtım, çocuğu buradaymış. Şimdi bulduğumuz her parçayı şu kasa var ya. Bu katta bulunan bir kasamız var. O kasanın üstüne koyacağım. Yani şunu engellemiş olacağız. Artık her yerde eşyamız olmayacak. İşte ben şunu nereye koymuştum, bunu nereye koymuştum, o neredeydi, bu neredeydi derdine son. Yani topladığım her şeyi buraya koyacağım. Bakalım taktiğimiz çalışacak mı yoksa çalışmayacak mı göreceğiz. Ben çalışacak bu arada, çok mantıklı bir taktik. Ya daha öncesinde yapmadım bilmiyorum hiç. Burada bir şey var mı bugün? Buraya bir şey koymadım mı gerçekten? Şimdi en son bir de şeyimiz vardı. Patlayan bir kasamız vardı hatırlıyorsunuz. Şimdi bir daha patlamamak için oranın numarasını bulmam lazım. Ama nereden bulacağım, nereden yapacağım bilmiyorum kardeşim. O yüzden biraz rastgele gezeceğiz. Umarım bulurum bu arada. Şimdi benim gezmediğim bir yer kalmadıysa sonra bakmak istiyorum. Buraya gezdim ben. Burada ne var? Kodumuz var. Kodu yazacağız şuraya. Kodda işimiz kalmadı. Şimdi bunu aşağı götüreceğiz. Granny buraya gelecek. Buradan gireceksin. O zaman buraya geleceksin sen kesin. Gel bakalım Granny'cim. Gel bakalım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Bunu ananı satayım. Chain cutter diyor. Bizim chain'imiz var mı ki hiçbir yerde? İşin sorusu şey şurada başlıyor. Yani bir yerde benim chain'im var mı bilmiyorum hiç. Acaba bu oyunda nerede chain var? Yani hiç chain görmedim. Ya da ben mi acaba chain'leri başka bir şey mi sanıyorum hiç bilmiyorum bu arada. Acaba chain'ler nerede oluyor? Bu burada dururken ben etrafa bakacağım. Bana chain lazım. Ama nereden bulacağız? Burada hiçbir şey yok. Weapon key istiyor. Daha hammer'ı bulamadım bu arada. İki şeydir hammer'ı bulamıyorum bu arada. Hammer nerede acaba? Kapıyı kapatınca gelemiyor musun? Gerçekten gelebiliyorsun da çok geç geliyorsun anladım. Bak bunlar hepsi taktikmiş bu arada. Bulduğum bir şey var burada. Granny kim nereden geliyorsun? Soldan mı geleceksin, sağdan mı geleceksin?
Allah'ın cezası. Weapon key aşağı ineceğiz. Weapon key'i bulduğumuza göre şey yapabiliriz bu arada. Bu dart gibi bir şeyimiz var, yol alabiliriz bu arada. Bayağı iyi oldu. Kardeşim gideceğim şimdi dart alacağım, Granny'e sallayıp saplayacağım, sen rahat ol. Şimdi gideceğiz, dartımızı alacağız. Neredeymiş bu? Aman tanrım düşürdüm. O gelmeden halletmem lazım. Kim bilir nereden geleceksin bakalım. Gel bakayım sen şöyle. Merhaba Granny'cim. Al bakalım şunu şöyle. Yat aşağı. Yat aşağı lan. Aferin uslu ol böyle. Çekil lan şuradan. Abi blok atma. Niye blokluyorsun beni? Ya gerçekten geçemeyecek miyim buradan? Git lan şuradan. Manyak mıdır nedir? Gelmiş benim blokluyor ölüsüyle. I need gasoline. Gazolin ben nerede görmüştüm? Gözümün önünde gazolin vardı az önce ya. Ya gerçekten işte bahsettiğim şey buydu. Bazen gözümün önündeki şeyleri kaybediyorum çok saçma bir şekilde. İstemiyorum bunu da artık. İstemiyorum. Gözümün önündeki şeyi kaybetmek istemiyorum artık. Kim bilir gazolin nerede görmüştüm bu arada ya. Master Key ana kapı için miydi? Evet, ana kapı içinde. Şimdi dışarı gidip ses yapacağız. Bir gerizekalı dışarı çıksın diye. Şimdi ne zaman ses yaparsak şu taktiği kullanmam lazım. Bunu yapınca buraya geliyor çünkü enayi. Şimdi büyük ihtimal şuraya gelecek. Bahçeye çıkacak. Biz de şimdi direkt ana kapıya gideceğiz. Easy kardeş. Hem de çok easy. Gerizekalı dışarı çıkıyor. <laughs> Şimdi o enayi dışarı giderken biz de şey yapacağız. Ama burada bu arada şey anahtar canlanmış. Master Key'i de buraya taktık mı oldu bence. Ama burası Master Key istemiyor mu? Amına ki istemiyormuş, o zaman niye buraya geldim? Master Key nereye istiyor acaba ya? Gerçekten geçen bölümde hatırladığım hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. Kuşun yanına gidip şey alacağım. Gazolini alacağım. Ya burası kuşun yeri mi acaba? Allah'ım her şeyin ya gerçekten karıştı. Her yer her yerde şu kodumun evinde. Bu örümceğin katı değil mi zaten? Örümcek katı burası. Buradan şimdi örümceğe gideceğiz. Granny kim bilir nereden geliyorsun derken arkamdan geliyormuşsun ya. Senin Allah belanı vermesin. Senin Allah belacını vermesin. Uyutalım seni birazcık, gel bakalım şöyle. Uyu bakalım birazcık, kendine gel. Allah Allah, dinlen birazcık da amcacım. Amcacım ne ya? Handle'la şey mi yapacağız? Kuyuyu açacağız. Aa, bunu ilk defa gördüm bu arada. Bir sen şimdi bununla kuyuya gidebiliyor musun? Ben kuyuya gideceğim. Öyle bir şey varsa kutu yapmak istiyorum. Şunu hiç yapmadım daha öncesinde. Geleceğim bakın şu kuyu gibi bir şey vardı, ona gideceğiz. Burası handle istiyorum. Bak burayı ilk defa yaptım bu arada. Bunu daha öncesinde hiç yapmadım. İlk defa yapıyorum şu an. <laughs> Acaba ne verecek? Aa, hammer. Lan istediğim şey bu. Bro hammer buldum bro. İstediğimiz şeylerden biri hammer'dı. Şimdi bununla hem üst kat hem de alt katta işimiz var. Ön, önün için yalnız. Onun için önce buraya gitmem lazım. Gidip ses yapmam lazım. Şimdi enayi buraya gelecek ya. Her defasında buraya geldiğim zaman şu taktiği iyi ki öğrenmişim burada. Bu o kadar işe yarıyor ki. üç. Gerçekten mi bu? Hammer'ım nerede? Hammer dışarı, dışarı düşürdüm gerçekten, ağzına sıçayım. Special Key'in burada ne işi var? Ananı satayım, bu çatıya çıkacağız şimdi iki saat. Abi geliyor ya. <laughs> Gelme. Gelme. Niye geliyorsun kardeş? La gelme la gelme la. Gideceğim bunun için tavana çıkacağım şimdi. Special Key'in yeri burası. Buraya ilk defa gireceğiz. Acaba burası neresi?
Bak burayı daha öncesinde hiç görmedim mesela. Saklanma yeri de mi yok burada, gerçekten ağzına vurayım. Ananı sikeyim, bu neymiş? İlk defa böyle bir şey öğrendim işte mesela. <laughs> Hani böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Direkt bilmiyordum. İlk defa öğrendim bunu. Niye orada yılan var? Orada yılan mı vardı bu arada? Ha, gerçekten saçma sapan şeyler beni öldürüyor. Böyle kafayı yiyorum bazen. Orada yılan tarzı bir şey mi vardı burada? Ben neyi görmedim orada acaba? Yukarıda beni öldüren şey neydi acaba? Ha, örümcek var orada. Ha, örümceğe et koyacağız, öyle geçeceğiz. Anladım anladım. Anlamışım kardeş. Geç olsa da öğrenmişim. Biraz geç oldu ama anladım gerçekten. <laughs> İki saat şimdi bu buraya gelecek, ben de su içeceğim. Gelmeyecek misin buraya? Gerçekten ben boşuna mı bu o kadar bekledim burada? Şerefsiz. Şerefsiz kadın. Gel de seni vurayım bir daha. Gel de vurayım seni kardeş. Nereden geleceksin, oradan mı geleceksin? Gel bakalım şöyle. Tut bakayım şunu bir, nasıl tutacaksın? O gerizekalı orada uyurken ben de şunu alayım. Dışarı çıkamıyor muyuz buradan? Nasıl yani? Nasıl yani, sen uyumadın mı az önce? Bu oyun şu an şaka, dalga mı geçiyor benimle? E az önce ben kimi uyuttum o zaman Granny'i uyutmadıysam? Ne kadar saçma. Ne kadar salakça şeyler. Anın geldi çocuğu ya. Ya gerçekten ağzına sıçacağım şimdi. Sabahın altında gerçekten bağırmak istemiyorum ama sokacağım böyle oyuna şimdi. Gerizekalı gibi ölüş. Başka hiçbir şey değil. Enayi gibi ölmeye devam edecek miyim bu şekilde, gerçekten merak ediyorum. Artık karakterim toparlamaya başladı. Benim silahım nerede? Granny'nin kendisi nerede? Granny şuraya gelir misin acaba? Nereden geleceksin bilmiyorum ama şuraya gelmen lazım. Bunun içerisinde bir şey var mı yokmuş? Abi senin uyuman lazım bu arada. Nasıl uyumuyorsun ya? Ne kadar gerizekalıca bir şey bu. Şimdi bahçeye çıkmam lazım. Bahçeye nasıl çıkacağım? Buradan bahçeye nasıl çıkılmıyor? Şimdi niye çıkılıyor? Az önce niye çıkılmıyordu? <laughs> What the fuck bro? What the fuck? Arkadaşlar bir şey merak ettim bu arada. Hammer yok. Hammer aşağıda mı gerçekten? Oha, anasını satayım, Hammer burada ne işi var? Böyle işe sokayım. Buradan en üste nasıl çıkacağım şimdi? Benim buradan en tepeye kadar çıkmam lazım. En üste kadar, evin en üstüne kadar çıkacağım şimdi. Buradan yukarı çıkacağız. Saklan buraya gelecek şimdi bu gerizekalı. O kadar çok ses yaptım ki buraya gelecek. Aa, nereye saklandı lan bu? Lan nereye saklandı bu? Aa, önümde kapalı kutu var. Acaba orada mı? Neyse. Bakmayayım, gideyim bari. Vallahi gideyim bari, ne gerek var. Gidelim ya, burası neymiş böyle. Okey, bu enayi gidiyor buradan. Süper süper. Şimdi şuraya yol yapacağız. Yine buraya gelecek. <laughs> Ya Allah'ım, ağlayacağım şimdi. I see you. Burası neymiş kardeş? Burada bir şey var mı acaba? Cutting pliers. Pliers. Buradan karşıya geçersek neresi var? Burada vazomuz var. Burası açılmıyor. E öldük o zaman. Granny lütfen buraya gelme. Lütfen buraya gelme. Lütfen beni görmüş olma. Sana yalvarırım, gerçekten buraya hiç gelme gerek yok. Gider misin acaba? Acaba nereye gitti şu an? Benim Granny'yi tekrar şey yapmam lazım, uyutmam lazım bir şekilde. Şu an aşırı büyük tehdit. Tehdit unsuru oldu. Benim için büyük tehdittir kardeş.
Koyayım buradaymış ya bu. <laughs> Ya gerçekten ne kadar gerizekalıyım ya. Ne kadar gerizekalıyım. Gerçekten bu kadar. Bazen diyorum ki keşke fındık kadar beynim olmasaymış. Yine kaybetmek istemiyorum. Bak gerçekten ağlayacağım şimdi. <laughs> Üç videodur bir tane Granny yenemiyorum. Anasını sattığım yerindeki insanlar alay edecek artık benimle. Yukarıdan mı geleceksin? Gerçekten ağzını sıçtım çocuğu. Başka gelecek yer mi yok? Bekle ya, ben sana yapacağım şey biliyorum. Nerede lan benim silahım? Göstereceğim sana Vererli'yi. Gel sen şuraya şimdi. Gel bakayım sana Vererli'yi göstereyim. Ya da şunu götürsem daha iyi gibi. Gazolin dolduram. Arabamıza gazolin dolduram kardeşim. Master Key de buradaymış. Car key. Bu zaten şey değil mi ya? Arabaya kaçmak nasıl acaba? Arabayla kaçsam mı? Mümkün mü acaba böyle bir şey? Engine part lazım, karbüratör lazım. Spark plug dediği şey ne acaba? İlginç ilginç şeyler. Burada işimiz kaldı mı kalmadı gibi. Şey etmek lazım. Chain cutter, master key. Yine geliyor ağzına sıçtım ya. Okey, yapacak bir şey yok. Buraya gireceğiz artık bir şekilde. Benim burayı da yapmam lazım. Daha hiç buraya başlamadım bile. Hani hem yukarısını yapmam lazım hem aşağıda yapmam gereken şeyler var. Gerçekten hiç kolay değil. Gerçekten hiç basit değil. Öncesinde şuraya yapacağım. Playhouse key. O ne lan öyle et gibi. İki yazıyor. Okey. İkiye bakacağız. Aa, et buradaymış. Benim bahçeye çıkmam lazım. Crossbow'umuz burada. Eğer Granny buraya gelirse crossbow'u bulacağız. Zaten buraya gelsin ya. Gel bakayım kardeş. Şuradan geleceksin. Seni oradan o yüzden vuracağım şurada. Gel bakayım şöyle. Gel bakayım şöyle. Yani buradan geleceksin değil mi? Şimdi aşağıdan falan çıkarsan ağlarım çünkü. Okey, Granny vurduk. Granny bir dakika boyunca saf dışı yazıyor. Ve gidemiyorum şu anda. Ulan bana blok atmasana ağza vurdum. Ölüsü bile rahatsız edici ya gerizekalı. Buraya hiç bakmamışım, burada böyle bir şey var mı ki acaba? Niyeyse ne zaman şuraya gelsen burada hiçbir zaman bir şey çıkmıyor. Çok saçma burası. Playhouse açınca şey çıkacak ama. Bize şey lazım. Bunun içerideki zımbırıklar var ya, onların hiçbirini yapmadık. Bunun çarklarını bulmam lazım da kim bilir nerede bulacağız onları da artık. Bu players ne işe yarıyor acaba? Hala anlamadım. Şimdi bizim bulmadığımız ne var ona bakmam lazım. Buradan aşağı mı atlasak? Aşağı atlasak daha iyi gibi. Atlayayım şuradan. Granny dışarıda gelecek. Onu bahçeye çağırdım. Şimdi buraya bakacağım. Aa, buradan da dış yapabiliriz bu arada. Doğru. Bak buraya hiç aklıma gelmedi. Niye bunu hiç yapmadıysam? Böyle bir şey de var bu arada. Şimdi şunu alacağız. Bunun mermisini alacağız. Oraya atacağız. Bunun mermisi nerede bu arada? Granny yemediysen buradaymış. Buranın aşağısına oraya shoot. Ateş edeceğim. Oldu mu şimdi? Okey, oldu gibi. Freeze trap ne anasını satayım. E buraya gelince donacak mı? Böyle bir şey mi varmış? Gelsin bakayım, merak ettim nasıl bir şeymiş. Granny gel bakalım şuna bir bas, neymiş bu? İlk defa hayatımda böyle bir şey gördüm. Acaba ne işe yarıyor? Bir dakika boyunca dondu. Oha oğlum paramparça oldu. Nasıl bir dakika? Nasıl satayım, bildiğin öldü lan. Hala bir dakika diyor. Kadın dondu kardeş, dondu, ne bir dakikası? Kadın dondu amık. Hala gelmiş bir dakika diyor. Burada niye hiçbir şey yok? Gidip şu kulübeyi de yapmak istiyorum. Acaba kulübeyi yapınca ne oluyor? O kadar çok yapmak istediğim şey var ki hangisini yapacağım bilmiyorum. Bir tane çark da en üstte kaldı. Onun için en yukarı çıkacağız.
Ama öncesinde yine şuradan gitmem lazım. Buradan üst kata çıkacağız. Hem de yürüyerek. Buradan ebesinin şeyine kadar yukarı çıkacağız. Şimdi burası önemli. Bizim eşyamızın biri burada. Karşıya geçmem lazım. Buradan geçeceğiz, şunu alacağız. Granny beni böyle görüyor mu acaba? Ne kadar saçma. O bu gerizekalı yukarıda daha bu arada. Hı, bu aşağı şey ineceğiz bunun için anladım. Bunu biliyorum bu arada. Bunun için şeye gidiyoruz. Örümcek Granny'nin yanına gidiyoruz. Burada Master Key'imiz var. Şimdi Örümcek Granny kısmında bunu bir yere takacaktık. Nereye takacak bilmiyorum burada. İki numaralı kutuyu açacağız burada. Hem iki numaralı kutuyu açacağız hem de bunu takacağız. Yani yapmamız gereken iki tane iş var. Şimdi şu sağdan başlasak mı acaba? Şu et ne işe yarıyor? Burada niye et var? Buranın yukarısı buraya mıydı burası? Aynen, bunu buraya takacağız. Bu et ne işe yarıyor? <laughs> Niye buraya gelmiş bu? Şimdi buranın sağ kısmı neresi acaba? Ya buraya girmiştik zaten. Buraya baktık ya kardeşim yarabbim. Allah'ım yarabbim delireceğim bak şimdi. Et al. Eti en yukarı götüreceğiz. Birisi rap bir defa mı çalışıyormuş? Ne kadar saçma. Weapon key. Weapon key. Ananı satayım gerizekalı. Burada ne işin var senin? O gelemez herhalde buraya, bilmiyordur yani. Ya kapı, kapıyı üstüne kapattım, buraya geldiğinde beni görmedi. Eğer beni hala biliyorsan ağzına sıçarım senin. İyi ki bilmiyorsun. Bilseydin gerçekten kavga edecektik. Ha, yık etrafı öyle giderken aynen. Aferin sana. Etrafı yıka yıka git, her yeri yık. Aa, bir de şey yapıyor, düzeltiyor bu arada. <laughs> O çok iyiymiş bu arada. Düşürdüğü şeyi tekrar düzeltmesi kadar güzel bir şey yok. İnsan mutlu hissediyor bunları gördükçe. Granny'nin ağzına sıçayım. Granny'nin gerçekten ağzına sıçayım. Gittiysen yukarı çıkacağım. Bence gitmesindir ya. Bu hammer'la işimiz kalmadı gibi. Yapacağımız bir şey kaldıysa şuraya et koymak. Gel bakalım örümcek. Rusty Padlock Key. Şimdi şey bulduk bir tane. Paslı padlock key bulduk. Buna gideceğiz. Örümcek Granny'nin deposuna gireceğiz değil mi? Niye acaba her üç tane kaçma... Oyunda acaba şey var. Üç tane kaçma yerim var. Çok merak ettim bu arada. Bir tanesi Rusty Padlock Key. Acaba bu garajın mıydı ya? Yok, garaj değildi, bu şeydi. Garajın nesnelerine bakacağım bu arada, merak ettim. Şimdi ne yalan söyleyeyim, aklımda şey de var. Garaj da var, burası da var. Hem garaja gidesim var hem de şey ana kapıya bakasım var. Yok şey, hem garaja gideceğiz hem de şey bodruma gideceğiz. Yani gideceğimiz iki yer var. İkisini de yapacağız kardeş. Önce garaja gideceğiz, ondan sonra aşağıya gideceğiz. Ama önce şu Granny'den kurtulmam lazım. Bir de şu shotgun'ı keşke yapsaymışım. Shotgun o kadar iyi ki bu arada. Şimdi de öncesine gideceğim, garaja bakacağım. Bakalım garaj ne istiyormuş. Anladım, bu padlock istiyor. O zaman şey gideceğiz. Örümceğin yanına gideceğiz. Ananı sikeyim, buraya ne işin var senin gerizekalı? Yine geldi ya. Gel bakalım kardeş. Buraya yine trap atmış. Çok seviyor trap atmayı. Gerçekten bayılıyor. En sevdiği şey trap atmak. En sevdiği aktivite trap atmak her zaman. Where are you? Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi. Vah vah vah. İşleri, aa şey varmış, shotgun partımız varmış burada bir tane daha.
Bir şerefliğini ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah. Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Şimdi bu örümcek Granny de beni ayrı korkutuyor, ne yalan söyleyeyim. Kendisi ayrı bela, örümcek hali ayrı bela. Tam bir baş bela. Şimdi bu örümcek hali nerede bekliyor? Bir anda çıkıp beni öldürürse gerçekten alırım bu arada. İyi bari burada değil gibi gözüküyor. Sürekli sola sağa bakacağız, öyle gideceğiz. Çünkü başka şansımız yok. Ananı sikeyim, buradaymış işte mesela. Çocuğu gördünüz mü? Bahsettiğim şey buydu. Bu minik buradan gelirken biz de şuraya saklanacağız. Çünkü buraya giremiyor. Burada bir şey var mı yok gibi. Ha, işin kötü tarafı burada çıkarken solumu sağımı görmüyorum. Nasıl çıkacağım acaba? Şimdi bu sağda olsa ne yapacağız? Çok merak ettim. Hala sağda. Burası nereye gidiyor acaba? Acaba burası neresi ya? Ya burası geldiğimiz yer zaten. Ya benim niye bu kadar çok geliyor acaba burası? <laughs> Ananı sikeyim gel, gel, gelme artık. Çocuğu gelme. Bıktım senden, bıktım. Gelme artık, gelme. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum sen. Granny'nin kendi, bak Granny'nin kendisinden daha rahatsız edici bu arada. Sürekli aynı yere gidiyor. Sürekli oraya gidecek. Başka yere gittiği yok. yedi yirmi dört orası. Hani başka bildiği hiçbir yer yok. Bu gerizekalı sürekli oradayken nasıl yapacağım acaba? Kind of lever lazım. Chain cutter lazım. Bir sürü şey lazım. O neymiş lan? Engine part. Aa, engine part da buradaymış. İşte bu moruk. Şu gerizekalıyı buraya çekmem lazım bir şekilde. Bu oradan gidiyorsa o zaman yukarı bakacağız. Yukarıda varmış. Hazır gelmişken yukarıda bakalım, belki bir şey vardır. İki numaralı kutuyu açacağız bu arada. Bakalım ne çıkacak. Karpuz mu? Something inside this melon. Allah Allah. O zaman karpuz burada kalsın. Karpuzu gelince burada alacağız. Ha, burada. Bunu yukarıdan mı açacağız? Hammer'la kafasını mı ezeceğiz? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Anlamadığım bir şey varsa da bu. Şimdi buradan çıkmam lazım. Burada işimiz kalmadı. Buradan gideceğiz mandişlerim. Burası o kadar karışık ki ağzına sıçayım buranın gerçekten bak. Buradan nefret ettiğimi söylemiş miydim size? İşte bundan bahsediyorum. Bu gerizekalı durmadan böyle geliyor arkanızdan. Ha, ağlayacağım şimdi gerçekten böyle, böyle monitöre yumruğu bir koyacağım senin suratına. Gerçekten ağzına sıçacağım. Yok, nöbet tutuyor resmen, başka hiçbir şey değil burada. Ha, burada nöbet tutuyor işte. Engine part'ı nereye götüreceğiz acaba? Yine bağırıyor, yine geliyor, Allah'ın cezası artık bırak peşimi. Neyse çıkış burasıymış. Engine part'ı. Engine part'ı. Engine part'ı. Gideyim de engine part yerine takayım gelmişken. Sonra başımız belaya girmesin. Gideyim de engine part yerine takayım bari. Bunu yerine takınca ne isteyeceksin başka? Wrench isteyeceksin, anladım. Zaten istemezsen şaşıracağım artık. Bir de shotgun partımız vardı. Shotgun partını da bulursam çok iyi olacak. Elime shotgun almak istiyorum. Chain cutter da buradaymış. Benim shotgun partım nerededir? Bir tane shotgun partımız buradaydı. İkinci shotgun part da burada bir yerdeydi. Acaba oraya yukarıdan mı girsek? Şu shotgun'ı yaparsam hem daha rahatlayacağım bence. Yani gidip her şeyden kaçmaya gerek kalmayacak. İkincisi, üçüncüsünü lazım. Üçüncüsü nerede olduğunu biliyorum bu arada. Halledeceğim, onu da merak etmeyin. O iş bende moruk. Moruk o iş bende. Şunu düşüreyim de bu gerizekalı buraya gelsin. Yakınlarda olduğu için sessiz gideceğim. Şu an tam üstümüzde. Buraya trap attı ve beni buldu. Ya gerçekten nöbet mi diyorsun acaba burada?
Nasıl bu kadar hızlı olabiliyorsun hiçbir fikrim yok. Gel bakayım şöyle. Şu tornavida işime yarayacak bu arada, onu da almam lazım. Aşağıda tornavida yapılacak bir iş vardı. Onu da halletsem iyi olacak. Yapılması gereken iki tane iş kaldı kardeş. Aşağıda şimdi tornavida işimiz var. Yine örümcek Granny'nin yanına gideceğim. Örümcek Granny. O e Granny. Aşağısını ezberledim birazcık. Bu gerizekalı nereye dönecek acaba? Ha, bu buraya gelecekmiş. Ananı satayım, gelme gerizekalı. Senin ağzına sıçarım bak şimdi. Gerizekalısın, sakın unutma bunu. Bu dediğimi sakın unutma kardeş. Gerizekalı olduğunu biliyorsun değil mi? Aha şimdi buraya açayım da bakın buranın içerisinde ne varmış göstereceğim sana. Safe key. İşte bu. Bu ne istiyorum? Burası nereye gidiyor? Ama burası geldiğim yer değil, ne kadar salakça. Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Ama buranın çıkışı nerede? Oğlum ne kadar saçma bir yer burası ya. İlerisi gözükmüyor bu arada. O kadar kanser yapmışlar ki çıkışı bulamıyorsun direkt. Tamam, safe key, al safe key. Safe key aldığımıza göre şeye gideceğiz. Ya sen ciddi misin amına koyayım ya? Hani gerçekten burada bilerek mi bekledim bilmiyorum. Bu nasıl bir timing onu da bilmiyorum bu arada. Bu gerizekalıdan nasıl kaçacağız acaba? Ne kadar salak bir şey ya. Wooden stick ne kanka, ne yapacağım? Adamı döveceğim bununla. Ya bu ne bu ne? Bu ne işe yarıyor? Niye wooden stick var orada? Nineciğim gider misin acaba? Şuradan döndüğün çıkacağım. Wooden stick ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Acaba şey mi? Lever, anladım anladım. Bu lever lever işte. Aradığımız lever bu. Gideceğim lever yerine takacağım. Anladım, bu şalter görev görecek. Bir de şey var, asansörde karpuz almam lazım. Gitmeden boş yerine gitmemem lazım. Şimdi bunu aslında lever yerine takacağız. Oradan hem ya karpuz alacağız ya da oradaki çarkı, çarkı alacağız. İkisinden birini almak lazım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu! Ya resmen pusuda bekliyor. Bak köşeyi göremiyorum. Annesini s**eyim çocuğu. Ne yapmamı bek bekliyorsun ki? Yani görmediğim bir şey ne yapabilirim acaba? Çok merak ettim şu an. Görmediğim bir şey için nasıl savunabilirim kendimi? Gerçekten çok merak ettim. Hani bunu sırf bilmediğim için şu an soruyorum. Başka hiçbir şey değil. Hem benim shotgun'ım nerede? Bana shotgun verseniz Allah aşkına. Ya burası ne işin var gerizekalı ya. Bir shotgun istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Az kalsın ölüyordum bu arada, gördünüz mü? O shotgun parçasını istiyorum bu arada. Oraya nasıl gidilir hiçbir fikrim yok ama o shotgun parçasını istiyorum. O shotgun olmadan bunu yapamayacağım çünkü belli yani. Şu shotgun'ı yapayım da gideyim kafasını sıkayım şu gerizekalı örümceğin. Burası ne ayrıca böyle? Şurada değil mi shotgun parçası? Buradaydı. Aynen buradaymış, gel bakayım şöyle. Şu shotgun'ı yapayım rahatlayayım. Şu şurada düşsün, bu da buraya gelsin. O sırada ben de shotgun yapıp aşağı ineceğim. O örümcek içinden geçmek istiyorum şu an. İşte bu sefer her şey çok daha değişecek. Bu sefer benim sıram çünkü o e'ler. Buradan içeri girilmiyor mu ayrıca? Şuradan giremiyor muyuz? Buradan çıkış var, giriş yok. Süper, en sevdiğim. Granny seninle hiçbir işim yok, bırak beni. Benim aşağı inmem lazım. Benim aşağı inip o gerizekalı indirmem lazım. Yoksa bu iş olmayacak. Yat aşağı. Ha, hiçbir şey yaramıyorsun, anladım. Anladım, gerçekten süpermiş. Çok sevdim ya, mükemmel oyun gerçekten. Shotgun az önce örümcek Granny'e vurdu ve hiçbir şey olmadı mı?
Ne kadar güzel oyun, gerçekten bayıldım şu oyuna. Beni yakalasaydın o anın gerçekten de şimdi neyse şanslısın. Hala burada gerizekalı. Bak gerçekten annene söylemek istemiyorum artık, gider misin acaba? Shotgun ne işe yarıyor ki anlamadım. Shotgun örümceği vurdum, hiçbir şey olmadı. Bir sağa bir sola gidiyor, bir sağa bir sola. Az önce beni nasıl yakaladı hiçbir fikrim yok. Gördüğüm en salak yaratık. Yine geliyor musun siktiğim çocuğu? Yine geliyor siktiğimiz salağa. Orospu çocuğunun koşuşuna bakar mısın? Ebesin amı gibi koşuyor. Özür dilerim küfür ettiğim için ama gerçekten çok sinirliyim. Chain cutter lazım sadece. Ondan sonra kaçacağız buradan. Bir tek lazım olan şey chain cutter, başka hiçbir şey değil. Asansörde şeyimiz kaldı, karpuzumuz kaldı. Karpuzumu verin. Ya buradan gitmek imkansız bu arada. Nerede bilmiyorum ki hiç. Sağ tarafta. Yine geliyor anasını s**eyim çocuğu. Yine gerçekten tipsiz bir yaratığın tekisin bu arada, haberin olsun. Nefret ediyorum senden. Yani bilmiyorsan söyleyeyim, gerçekten bok suratlının tekisin yani. Gerizekalı oç. Bok suratlı oç. Bok suratlı oç. Granny'i uyutmam lazım. O da baş belası. Şimdi Granny'i uyutup Chain Cutter alacağız. Chain Cutter en son kasanın üstündeydi yanlış hatırlamıyorsam. Geçeceğim oradan şey alacağım. Chain Cutter buradaymış lan bu arada. Şunu düşürelim ki Granny buraya gelsin. O sırada ben de şeye gideyim. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi. Şimdi eğer çocuğu orada pusmuyorsa yendik. Eğer orada pusuyorsa kaybettik bu oyunu yine. Yapacak hiçbir şey yok. Bu benim suçum değil. Adamlar öyle bir kodlamışlar ki gerçekten orada sadece kamplıyor. Bak geçen videoda aynı şeyden şikayet ettim bu arada. Yine aynısından şikayet edeceğim. Ne görmüyorum bu arada. Gerçekten bak. Baksana şunun tipine Allah aşkına. Neyse ki artık yolları ezberlediğim için problem yaşamıyorum. Şimdi burası açılınca ne olacak? Al şunu götüne sok. Kaçtık mı gerçekten bu şekilde? Yok artık. Granny de aşağı inmiş. Örümcek Granny de buraya bakıyor. Gerizekalılar kaçtı mı? Ama evin bodrumdan kaçtı bu sefer. Bence iyi bir şey bu. Ben bunu zafer sayıyorum arkadaşlar. Bu oyunu Allah belasını versin. üç videodur bitiremedim oyunu. Bodrumdan kaçarak bitirdim az önce. Bu kadar basitti ve ben size demiştim ki bu videoda bunu yeneceğiz. Ağlı sıçtığımı çocuğunu bu videoda yeneceğiz dedim size. Ve bunu gerçekten başardım. Hem de bir saatten düşük sürede yaptım çünkü kayıt şu an elli beş dakika. Ve Granny benim için artık bitmiştir. Ben Bodrum sonunu yaptım. Belki arabayla kaçabilirsin. Belki ana kapıdan kaçabilirsin. Ya da başka kaçış var mı bilmiyorum hiç. Ben valla Bodrum'dan gittim kaçtım. üç tane şey istiyordu. üç tane şey de yaptık zaten. O zaman kaçmamın şerefine bu videoyu sizden like isteyeceğim. Abone isteyeceğim. Yorum isteyeceğim. En önemlisi de şu an benim için like bu arada. Ve lütfen artık beş bin abone olun. Başka hiçbir şey istemeyeceğim. beş bin abone istiyorum. Başka bir şey değil. Buraya kadar video video, <laughs> Buraya kadar videoyu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Bay bay. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu!